Seçim çalışmalarını sürdüren İYİ Parti Elazığ Milletvekili adayı Avukat Doktor İrfan Sönmez'e eski Doğru Yol Partisi İl Başkanı Sabahattin Bulut'tan destek geldi. İYİ Parti Elazığ Milletvekili adayı Avukat Doktor İrfan Sönmez seçim çalışmalarını sürdürüyor. Çalışmalarını sürdüren Avukat Doktor İrfan Sönmez'e bir taraftan da destekler geliyor. Eski Doğru Yol Partisi İl Başkanı Sabahattin Bulut ve beraberindekiler Seçim Koordinasyon Merkezi'ni ziyaret ederek desteklerini ilettiler. Partilerine olan ilginin giderek büyüdüğünü ifade eden Avukat Doktor Sönmez, Elazığ siyasetine damga vurmuş isimlerden destek almanın kendilerini mutlu ettiğini ifade etti.
Partimize olan destekler, farklı kesimlerden gelen ilgi giderek büyüyor. Dün Bingöl'den, Türkiye'nin muhtelif yerlerinden bizi desteklemeye gelen arkadaşlarımızı takdim etmiş, basının önüne çıkmıştık. Bugün de Elazığ'ın çok değerli simalarından, Elazığ siyasetine damgasını vurmuş isimlerden D Y P eski il başkanı, Doğru Yol Partisi eski Genel İdare Kurulu üyesi Sayın Sabahattin Bulut Bey bizlere destek olmak, e, yaptığımız çalışmalara katkıda bulunmak maksadıyla aramızda bulunuyor. Kendisine teşekkür ediyoruz. İnşallah on beş Mayıs'ta ipi göğüslediğimizi, Elazığ'ı, Elazığ temsil edecek en iyi kadroyu seçeceğimizi göstereceğiz.
Eski D Y P İl Başkanı Sabahattin Bulut da Sönmez'in ayrım yapmadan birleştirici bir siyaset yürüttüğünü belirtti.
Zaten Demokrat Parti Genel Başkanı Sayın Gültekin Uysal altı, altı, altılı ittifak içerisinde e, Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak inşallah kazanırsa görevini devam ettirecek. İrfan Bey kardeşimiz ve değerli Kerim Eflatun diğer arkadaşlarımız beş tane pırıl pırıl adayımız var. İYİ Parti adayı var. Hepsi birbirinden üstün, birbirinden kıymetli, donanımlı arkadaşlarımız bunlar. İrfan Bey'i yakından çok e, takip ediyorum. Yazılarını okuyorum, kitaplarını okuyorum. İrfan Bey bütün unsurları bir araya getirerek büyük bir millet olma yolunda gayretleri çok büyüktür. Bütün yazılarında bunu ifade eder. Alevi, Sunni, Kürt, Türk ayrımı yapmadan büyük bir millet oluşumu, Türk milleti oluşumunda çok büyük çabaları vardır.
Seçim çalışmalarını sürdüren Avukat Doktor Sönmez, adliye personelini ve mobilya sektöründe hizmet veren işletmeyi gezdi.
Gerçekten adliye personeli Türkiye'deki kurumlar içerisinde en yoğun çalışan, bazen sabahlara kadar ifade almak zorunda olan, mahkemelerin uzaması halinde sabahlara kadar çalışmak zorunda olan bir kesimi temsil ediyor. Son derece zor şartlarda, son derece fedakar ve özverili şartlarda çalışan bir personel kitlesine sahip. Bunlara mutlaka devletimizin, hükümetimizin sahip çıkması gerekiyor. Maalesef memurlarımız son yıllarda son derece ihmal edildiler.
Özlük hakları yeterince verilmedi. Maaşlar düşük, insanlar geçinemiyor. Bu insanlar okul bitirdiler, sınavlara girdiler.
Gün boyu temaslarını sürdüren Avukat Doktor Sönmez'e yaşlı bir teyze de ekonomiden yana dert yandı.
Fakir çok fakirleşti. Zengin de zaten zengin de yükseldi gitti. Şimdi biz pazara gidiyoruz, yemin ederim. Eskiden yüz liradan iki yüz liradan orayı satın aldık. Şimdi iki yüz liradan yemin ederim hocam hiçbir şey alınmıyor ya. iki yüz liradan pazara gidiyorum, tekrar geri, geri geliyorum eve. Çocuklar hep işsiz. Biz de yaşımız altı yedi, bak yetmiş bir yaşındayım. Dünyada bir gün görmedik ya. Şimdi yaşanacak zamanımız, şimdi de fakirlik, yoksulluk, para yok, para kül oldu.